Başlattım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizlerle beraber, daha doğrusu Miraç'la beraber. Miraç hoş geldin. Arkadaşlar bugün Miraç'la beraber mega kumbara açacağız. Bu arkadaşlar mega kumbara bittikten bir gün sonrası meşgul olduğum için dün alamadım ve şimdi ondan sonraki bir gün alıyorum. Yani siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz tam bilmiyorum ama mega kumbara bittikten bir gün sonra.
Anlaşıldı mı?
Şimdi hiç uzatmadan açalım diyorum. Ben bugün kendime güveniyor mu diyeyim, güvenmiyor mu diyeyim, nazar değer bir şey değer. Ben o yüzden hızlıca direkt geçiyorum şöyle. Sen de ekranın var değil mi Miraç?
Evet.
Şimdi şöyle hemen tıklıyoruz. Bakalım. Tamam, mücevher, altın, geç bunları, tamam. Heh. Ne? Benim niye 12 star hediyem var ya?
Tam yapmadılar.
Ha, tam dolmayınca da ha yine de veriyor tamam. Ben boşuna mı oynadım lan? Neyse arkadaşlar, Ender, tak, Süper Ender. Bu video çok yani sanki hiçbir şey çıkmayacakmış gibi geliyor bana. Ya bir anda bir gizemli attığını düşün bak. 2 star'a yani atmaz diye düşünüyorum. 7 kaldı çünkü hiçbir şey çıkmıyor ve ben arkada şu an devam ediyorum.
Allah senin bin belanı versin.
Bir de 3 tane bedava star avı varmış sanırım. Bak bunları severiz. Bunlar güzeldir. Buradan karakter çıkarsa ne yapalım? Hadi Miraç ortaya bir şey koy. 28.000 kupa yapacağım hesabı. Hadi açıyorum. Karakter çıkmayacak bakın. Aksesuar ya da yıldız gücü. İzleyin. Aksesuar ya da yıldız gücü dedim. İlk dediğim doğru. Herhalde daha da bir şey çıkmaz diyorum. Bir gizemliyle. Ve beni boşuna oynatmışlar. Bakalım ve son star hediyemiz malum. Ekstra yok mu? Ekstra versene. Hayır. Dur kaç kupa düşüyorum acaba? Ne kadar düştüm? Aha, star hediyesi. Güzel. Eksi 10 dakika. 2 star avları var. Hop şöyle hemen geçiyorum buraları. Bir star av falan var dedin 3 tane. Ya çok iyi de. Oo, 4 tane var. 4 tane var bende.
Bende 3 tane var.
3 var bir de free var. İngilizce yazıldığına göre büyük ihtimal yanlışlıkla oldu ama neden olmasın diyorum, alıyorum.
Al gilim virgilim.
Efsane. Bir efsanevi dedim, 2 kez tıkladım, destansı attı dur. Ha, 140. Bak bir efsanevicik istiyorum. Bir efsanevi ya. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey çıkmadı. Çıkmayacak da yani 10 saat bekletiyor bir de, o bari bekletmesin. Ya şöyle bir kostümlere bakalım. Bir kostüm falan almak istiyor. Oo dur dur. Yanlışlıkla alırım falan. İyi güzel. Oo dur 60 DP katlayıcı alırım. DP katlayıcılara ayırdım. İşimi görüyor çünkü. Serseri Mortis de alabilirim ama hiç yok ya. Yani herhalde daha bir şey yok. Bakalım gene sen duyuru geçmişsin. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi bizim bu kulübümüz var. Bu kulübe gelmeyi unutmayın. Burada mega kumbara kasıyoruz. Birçok kişiye atacağım ben. Bu videodan sonra kulüp kupasını da yükseltmeyi düşünüyorum. Yani 22.000 yaparım diye herhalde. Yok. Evet 22.000 yaparım arkadaşlar. 22.000 olan üst kişiler bakın şöyle göstereyim. Bunları attıktan sonra 5 yani bayağı kişi olacak işte. 23 falan oluyor. 23 kişi arkadaşlar, 7 kişilik yer var. Bence gelmeyi unutmayın.
Efendi olun, adam olun lan.
Şöyle göstereyim. Mega kumbara açabilirseniz çok güzel olur. Şöyle bakın birçok kişi de zafer alıyor. Ben 6 <laughs> alabildim maalesef ki. Olsun, sıkıntı yok. Ama kulübe gelmeyi unutmayın. JS Team şurada açıklaması da var. Oradan gelin. Şimdi biz ne yapacaktık? <laughs> Hiçbir şey alamadık.
Sana yapacağımız planı iyice anlatayım.
Seni davet ediyorum hızlıca. En kötü buradan bir şeyler çıkarmak istiyorum. Hiçbir şey olmadı. Şimdi ben bir yandan görev yapacağım. Daha doğrusu Doug var falan filan. Güç ligi oynayalım diyorum. Ne diyorsun?
Olur.
Tamam, güç ligi açıyorum. Şöyle hemen.
Aşamalı aç.
Aşamalı da zaten kasılmıyor mu?
Şeyimiz mantığı.
İşte sorun o. Çift oynuyoruz o zaman. Janet oynayabiliyor musun? Al Janet'ı.
Hit mi alacağım?
Çünkü aynen onu alacağım. Ya ben bunu 800 kupa yaptım da ne işime yaradıysa. Arkadaşlar bakın taktik şu. O uçarken ben havadan mermi falan atacağım. Ya biraz uzun iş ama gösterince anlayacaksınız. Belki de görmüşsünüzdür zaten. Herkes anlıyor. Full mistik ya. Tak tak. Vur bir tane daha. Şunları da vur. Şunu ikimiz birden alırız bu arada. Dur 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 dur, sıkma. Aa, ben bundan bir mermi yersem öleceğim. Kaç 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 kaç, uzatma. At, kaçtık kaçtık kaçtık, sıkıntı yok. Atladım vallahi, yapacak bir şey yok. <laughs> Tamam. 3 yük gitmesinden iyidir. Ha dur, ben millete mermi sallayayım. Git git. Tamam dur. Aa sıkıntı. Hayır, orada biri var. Kaçtık. Çok iyi çok iyi. Şöyle alttan kaçabilir miyim acaba? Dur. Bekle bak. Atladım atladım, üstüne atladım, üstüne atladım. Benim üstüme atlayacak. Hadi be. Oğlum nasıl? Vur vur vur, salla salla salla. Şurada bir yerde olması lazım. Atladım, aldım. Aldım, her türlü aldım. Easy. İlk takımı biz aldık, çok iyi. Mira sence alır mıyız?
Alacağız.
Sen de kazanacağım, ben de kazanacağım bacı kardeş.
Piper'a atlayalım bence, dur. Ben yanından gidiyorum. Gideyim mi?
Bence de ulti.
Oo, aynen o da sıkıntı. Dur. Onlar biraz birbirini yesin. Sen kaç o sırada. Ya şu Piper'ın ultisi olmasa sıkıntı yok da işte. Sakın dalma, sakın dalma. Uzaklaş uzaklaş. Çapraza git, çapraza. Dur, sal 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 sal. Bırak yesin birbirlerini. Aldı. Bence aldı. Alırsa Mike'ın... Aa, alır alırlar. Hop kaçtım. Sal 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 sal. <laughs> Kendi öldü neyse. Güzel.
Vallahi helal olsun.
Easy win diyorum. Ya istediğimi yapamadım ama olsun, eğlenceliydi diyorum. <clears throat> Tamam çok iyi. Yalnız güzel görevi. Tamam tekrar oyna. Ya da dur çık. Star avı açıyorum iki tane. İki tane bounty. Bir tane gizemli. Yok destansı at.
Efsanevi Kuzey.
Harbi mi? Ekran açsana.
Yani.
Ekran açabilecek misin? Bu arada arkadaşlar şöyle size de göstereyim. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi Kuzey Yılmaz arkadaşlar. Buradan Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Şöyle sohbet var. O yüzden arkadaşlar siz de gelmeyi unutmayın. Bakın şöyle odalarımız var. Foto sohbet falan filan. Güzel şeyler oluyor. Oyun oynuyoruz. Bence bu yüzden gelmeyi unutmayın. Aç ekran aç.
Geliyorum.
Hızlı hızlı. Çektim. Ekran aç. Sesin de. Mira aç, sesin kapalı. Sen aç, ne çıktığını söyle. Ya efsanevi falan. Bakalım ben bunu en yüksek kaç yapmışım ya?
Kuzey.
Efendim.
Şimdi söyleyeyim mi? Ne yapayım? Şimdi açayım mı?
Aç aç. Ne çıktığını söyleme. Göster eğer güzel bir şey.
Çıkmadı. Sihirli Şövalye Barley.
Daha kötü bir şey çıkamazdı bu arada. Bir de Barley kostümü. En kullanılmayacak karakter.
Ay o kadar efsanevi çıkardım.
E sen iyisin yine, ben gizemli çıkardım. O zaman devam edelim.
Ama güzel.
Yani Barley bence saçma ama neyse. Hızlıca devam ediyoruz arkadaşlar. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Dag alalım, bir şey oynayalım. Bir savaş topu gider. 5'e 5. Yok ya, 5'e 5'e gerek yok. Normal savaş topu iyi. Devam. Bot. Ya bu TG bilmem ne bilmem ne, bunlar nasıl bir şey ya? Sal sal. Sal bana sal. Bana sal. Bana sal. <laughs> Ben atacağımı düşündü değil mi? <laughs> Tamam. Hızlıca bitirelim mi bak hızlıca. Sal sal.
Bitti. Ya bak çok kısa sürede direkt aldık. Tabii kaybettik diye öncekinde kaybederseniz arkadaşlar, bu tek hesaplaşmada da geçerli. Öncekinde kaybederseniz bayağı yüksek seviyelerde 8-9. olursanız bir sonrakinde genelde size bot veriyor. Tamam, devam ediyorum. Hızlıca iki maç daha kazanalım. Bir star daha açalım. Efsanevi çıkmayacak ama yine bir umut var. Ne olur ne olmaz deneyelim. Hızlıca devam ediyoruz arkadaşlar. <coughs> Hem sıkıntı. El Primo, Spike, Altın Ejderha falan. Ya o vuramaz zaten onu. Yalnız biz çok kötü bir şey yapmışız ya. Bu haritada hiç dag gitmez mi? Kaptırma, kaptırma, kaptırma. Helal lan. Uzaklaştır. Ki size araban. Bırak, dalma, dalma topa. 2 saattir sıyırıp geçiyor. Tak tak. Öldü.
Ya taret.
Bastım vallahi, ultiyi bastım. <laughs> Gel. Gelme. Gelme. <laughs> Hayır ya. Tam ultiyi de bastım üstüne. Aha gol attık lan. Helal lan Miraç. Yan yana dururlarsa rush at. Ama yan yana dur. Biliyordum bunu yapacağını. Biliyordum bunu yapacağını. Öldürdün öldürdün. Oğlum bir mermi daha sıksaydın ya. Tamam dur. Hızlıca Miraç bir gol daha lazım Miraç. Geldim. Bunu yememeliydik ya. Eğlenceli miydi? Değildi. Devam hızlıca hızlı hızlı tekrar oyna tekrar oyna. Aha tamam. Easy. <laughs> Şunlara da easy diyoruz ya. O kim dondurduysa çok iyi yaptı bu arada onu.
Ben.
Helal lan bak çok iyiydi bu arada. Maçın adamı Balli mi? Eğlenceli miydi? Eğlenceliydi. Çıkıyoruz. Yalnız hızlı bitti. Bayağı hızlı bitti hem de. Arkadaşlar efsanevi ya da gizemli çıkarsa hesabı 30.000 kupa yapıyorum bir hafta için. <laughs> O zaman yapmıyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Yani en azından bir şey beklerdim. Ve arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız bu videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir de açıklamada Discord linki var. Oraya gelirseniz çok güzel olur. Sohbet etmek için, oyun oynamak için arkadaşlar bulabilirsiniz. Açıklamada Discord linkim var. Benle de oynayabilirsiniz bu arada. Herhangi biri, yani ben genelde oda kodu veriyorum. Orada gelenler geliyor. Videoya da çıkabiliyorsunuz. Arada bazen yaptığım var. Bunu biliyorsunuz. Ve diğer ekstra kanallarım var. Onlara da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kuzey Magazin Kuzey'in gibi kanalıma da abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.